Hiçbir şeyin keyfini, mutluluğunu çıkartmadınız. Sonra yaşadığınız hayata isyan ettiniz. Oysa bu hayat her şeyiyle bir denge içinde sizin mutluluğunuz için tasarlanmıştır. Nerede, hangi şartlarda, hangi koşulda olursanız olun mutluluktan uçmanız gerekiyor. Allah'tan ne istediniz de verdi. Sanki kıymet mi bildiniz? Allah'tan bir araba istediniz, verdi. Ne ailenizle güzel anlara imza attınız, ne de hayırlı bir iş için kullandınız. Ne bir gün bakımını yaptınız, ne bir gün güzelce yıkadınız. Günlerce yağmurun altında beklettiniz. Sonra bir hurdaya çevirdiniz. Allah'tan bir çocuk istediniz, verdi. Ne bir gün kucağına alıp başını sevdiniz, ne bir gün başını okşadınız. Onu her gün aşağılayıp travmalarla büyüttünüz. Ne bir gün ne bir saygı, sevgi öğrettiniz, ne bir gün okuluna destek oldunuz, ne bir gün hayatına rehber oldunuz. Onu her gün aşağılayarak büyüttünüz. Allah'tan bir ev istediniz, verdi. Ne bir gün tadilatını yaptınız, ne bir gün boyasını, badanasını, sonra böbürlenip o evi sattınız, kiralara düştünüz. Allah'tan bir sevgili istediniz, onu da verdi. Al yanaklı kır çiçekleri gibi bir sevgili verdi. İlk günlerde koşup boynuna sarıldığınız o sevgiliyi sonra yerden yere vurdunuz. Hayatının içine ettiniz. Yani Allah'ın bahşettiği o çiçek bahçesini tarumar edip mahvettiniz. Allah'tan bir ev istedi, bir aile istediniz, onu da verdi. Sonra komşuyu, el alemin, akrabaların çocuklarına, akrabaları ailenizden daha çok sevdiniz, daha çok değer verdiniz. İşte böyle nankör insanlarsınız. Sizin şikayet ettiğiniz hayat başkalarının hayali olabilir. Allah sizi doktor yaptı. Ne bunun itibarını taşıdınız, ne bu kutsal mesleğin gereğini yaptınız. Karizma yerlerde sürünüyor. Allah sizi öğretmen yaptı. Ne bir yenilik yaptınız, ne bir çocuğun hayatına yenilik kattınız. Dört, dört gözle teneffüsü bekleyip günde 3-4 paket sigara içtiniz. Allah sizi esnaf yaptı, yine olmadı. Dükkanı bir çöplüğe çevirdiniz. Ne bir dekor, ne bir düzen. Sonra o dükkanı da batırdınız. Yani Allah sizi doktor yaptı, isyan ettiniz. Allah sizi öğretmen yaptı, isyan ettiniz. Allah sizi esnaf yaptı, yine olmadı. Allah sizi çöpçü yaptı, olmadı. Ne zengin zenginliği şımarıklığından geri durdu, ne fakir fakirliğine şükretti. Sizin bu durumda küfre düştüğünüz doğrudur. Sizin şeytandan farklı olarak yaptığınız nedir? Evet dostlar, kendim yazdım bu şiiri. Herkese armağan ediyorum. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.